Ey alemleri yoktan var eden yüce Rabbimiz! Alemlerinin içinde bir alem olarak kapına geldik. Bu mübarek kandil gecesinde dünyevi meşgalelerimizi bir tarafa bırakıp huzurunda sana yöneldik. Boynumuzu büktük. Kemali edeple senden istiyoruz, bizleri boş çevirme ya Rabbi. Ellerimizi duadan, gözlerimizi helalden, dilimizi hayır sözden ayırma ya Rabbim. Dünya ve ülkemiz olarak çok zor günlerden geçmekteyiz. Gözle görülmeyecek bir virüse bizleri yenik düşürme Allah'ım. Evlerimize sağlık, huzur, bereket ver ya Rabbim. Kardeş ülke Azerbaycan'daki canlarımıza sen yardımcı ol. Rahmetini üzerlerinden esirgeme Allah'ım. Zalimin zulmünden, şeytanın şerrinden, görünür görünmez tüm kaza ve belalardan sana sığınırız. Açtık ellerimizi iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu bu mübarek mevlid kandilinde sana yalvarıyoruz. Dualarımızı sen kabul eyle ey Allah'ım. Dualarınız kabul, ameliniz makbul, hizmetiniz daim olsun. Mevlid kandiliniz mübarek olsun. Hayırlı kandiller.